Araştırma ve teori. Bu iki kelime yan yana gelince genelde birçoğumuzun içine bir sıkıntı düşer. Ama aslında teori o korkutucu, sıkıcı bir zorunluluk olmak zorunda değil. Hatta tam tersi en güçlü aracımız olabilir. İşte bugün teoriyi bir angarya olmaktan çıkarıp görünmeyeni görmemizi sağlayan bir süper güce nasıl dönüştürebileceğimize bakacağız.
Evet, şimdi pek çok öğrencinin hatta araştırmacının bile kanayan yarasına parmak basıyoruz. Tezlerdeki o meşhur, zorunlu ama bir o kadar da kafa karıştırıcı teori bölümü. Genellikle bu bölümün neden orada olması gerektiğini tam olarak anlamadan yazarız, değil mi? Sanki bir formaliteyi yerine getiriyormuşuz gibi.
İşte bakın, bu alıntı aslında durumu o kadar güzel özetliyor ki, birçok kişi için teori, araştırmanın heyecan verici bir parçası olmak yerine sadece geçilmesi gereken sıkıcı bir engel. Sırf birileri istiyor diye eklenen içi boş bir bölüm.
Peki madem bu kadar can sıkıcı bir angarya gibi, neden bu teori meselesi iyi bir araştırma için bu kadar hayati? Onu neden bu kadar ciddiye almalıyız? Cevap sandığınızdan çok daha ilginç. Ve aslında her şey bizim teoriye nasıl baktığımızla, onu ne olarak gördüğümüzle ilgili.
Aslında teoriyi nasıl kullandığınız, sizin dünyaya nasıl baktığınızla, yani felsefi duruşunuzla birebir ilgili. Şimdi gelin dünyayı görmenin üç farklı yoluna bakalım. Teori sizin için bir harita mı, bir hikaye mi, yoksa bir röntgen cihazı mı?
İlk yaklaşım pozitivizm. Burada teoriye bir harita gibi bakılıyor. Yani diyorlar ki gerçeklik dediğimiz şey dışarıda, bizim dışımızda, dokunabileceğimiz, ölçebileceğimiz bir şey. Teori ne işe yarıyor o zaman? İşte bu gerçekliğin haritasını çizmeye. Peki harita doğru mu çizilmiş? Onu da topladığımız verilerle kontrol ediyoruz. Gayet net, değil mi?
Sonra postmodernizm geliyor ve tabiri caizse masayı deviriyor. Diyor ki durun bir dakika, ortada nesnel bir gerçeklik falan yok. Gerçeklik bizim onu anlatma biçimimizle, yani kurduğumuz hikayelerle var oluyor. Bu durumda teori ne oluyor? Gerçekliği yansıtan bir ayna değil, bizzat gerçekliği inşa eden bir hikaye. Her teori farklı bir anlatı, farklı bir kurgu aslında.
Bir de üçüncü bir yol var. Eleştirel gerçekçilik. Bu yaklaşım şöyle diyor. Evet, gözle gördüğümüz olaylar var, bu doğru. Ama asıl mesele bu olayların yüzeyinin altında. Onları ortaya çıkaran ama bizim doğrudan göremediğimiz derin yapılar, gizli mekanizmalar var. İşte teori de tam bu noktada devreye giriyor. Tıpkı bir röntgen cihazı gibi o görünmeyeni görmemizi sağlıyor.
Şimdi bu tabloya baktığımızda aradaki farkı çok daha net görüyoruz, değil mi? Pozitivistler ellerindeki haritaya bakıp doğru yol bu demeye çalışıyor. Postmodernistler yol falan yok, biz kendi hikayemizi, kendi patikamızı yaratırız diyor. Eleştirel gerçekçiler ise durup soruyor. Peki bu yol en başta neden oradaydı? Yüzeyin altında ne var? Peki bu felsefi tartışmalar pratikte ne anlama geliyor? İşte bu noktada sahaya iki büyük rakip çıkıyor. Bunlara dedektifler ve kaşifler diyebiliriz. İki tamamen farklı araştırma geleneği.
Bir yanda dedektifler var, onlar Robert Merton'ın orta düzey teorisini kullanıyorlar. Diğer yanda ise kaşifler var. Onlar da Glaser ve Strauss'un gömülü teorisinin izinden gidiyorlar. Bakın aradaki fark çok temel. Biri elindeki teoriyle yola çıkıp kanıt arıyor, diğeri ise sahadan topladığı kanıtlarla yepyeni bir teori inşa ediyor.
Dedektiflerin yöntemine bakalım, yani orta düzey teoriye. Onlar nasıl çalışıyor? Ellerinde genel bir teori var, bir nevi bir şüpheli listesi gibi düşünebilirsiniz. Bu genel teoriden yola çıkarak çok daha spesifik, test edilebilir hipotezler üretiyorlar. Sonra da sahaya inip bu hipotezlerin doğru olup olmadığını, yani delilleri arıyorlar. Bütün dertleri o büyük teorinin gerçek dünyada işleyip işlemediğini görmek.
Kaşifler ise tam tersini yapıyorlar. Onlar sanki hiç haritası olmayan, bilinmeyen bir adaya ayak basmış gibiler. Ellerinde veri var ama teori yok. Ön yargısız bir şekilde bu verilerin içine dalıyorlar, orada tekrar eden desenleri, ortaya çıkan kategorileri buluyorlar ve bu parçaları birleştirerek adım adım sıfırdan tamamen o veriye gömülü yeni bir teori inşa ediyorlar. Yani haritayı kendileri çiziyorlar. Şimdi diyeceksiniz ki tamam, ya dedektif olacağız ya kaşif, seçimimizi yapalım. Ama durum o kadar basit değil. Çünkü bu iki devasa yaklaşımın bütün o farklarına rağmen paylaştıkları ortak bir sorun var. İkisi de aynı çıkmaz sokağa çıkıyor.
Evet, yanlış duymadınız. Hem dedektifin hem de kaşifin ortak bir kör noktası var. Ve bu kör nokta yüzünden ikisi de aslında büyük resmi tam olarak göremiyor. Peki nedir bu kör nokta? Adı ampirist önyargı. Yani her iki yöntem de sadece ve sadece doğrudan gözlemlenebilen, ölçülebilen şeylere odaklanıyor. Teoriye o kadar sıkı sıkıya veriye bağlı kalmasını söylüyorlar ki teori adeta nefes alamaz hale geliyor. Bütün bilgi görünen ve ölçülenle sınırlanıyor.
Düşünsenize, eğer sadece okyanusun yüzeyindeki dalgaların boyunu ölçmeye odaklanırsak, o dalgaları yaratan, o devasa, görünmez derin su akıntılarını nasıl anlayabiliriz ki? İşte bu soru bizi tamamen farklı bir yola, yepyeni bir bakış açısına taşıyor.
İşte çözüm de tam burada. Teoriyi artık test edilecek bir harita ya da üzerine bir şeyler çizilecek boş bir kağıt gibi görmeyi bırakmalıyız. Bunun yerine teoriyi dünyayı bambaşka bir şekilde görmemizi sağlayan özel bir gözlük gibi düşünmeliyiz. Bu bir yöntemden ziyade bir zihniyet meselesi. Bahsettiğimiz şey genel teoriler. Hani o büyük kapsamlı teoriler var ya, onlar bize şuna bak diye emir vermez. Nasıl bakacağını öğretir. Kapitalizm, rasyonelleşme, güç, kimlik, bütün bu devasa görünmez süreçleri anlamak için bize bir dil, bir kavram seti sunarlar. Ve en önemlisini biliyor musunuz? Bu teoriler size hazır cevaplar vermez. Size çok daha akıllı, çok daha derin sorular sormanın kapısını aralar.
Peki bu gözlüğü takınca hangi yöntemini kullanıyoruz? Adı retrodüksiyon, yani geriye doğru çıkarım. Bu aslında bir tür zihinsel sıçrama. Gördüğünüz bir olaya bakıp şunu soruyorsunuz. Tamam, bu olay yaşanıyor, görüyorum ama bunun yaşanabilmesi için yüzeyin altında, perde arkasında hangi yapıların, hangi mekanizmaların var olması gerekir? Yani görüneni bir ipucu olarak kullanıp görünmeyeni deşifre etme sanatı.
İşte bu bakış açısı her şeyi değiştiriyor. Teori artık basit bir kanıtlama ya da keşfetme aracı değil. O, bir içgörü kaynağı. Dünyayı çok daha eleştirel bir gözle, çok daha derinlemesine okumamızı sağlayan bir rehber haline geliyor.
Bakın bu alıntı o kadar önemli ki, diyor ki iyi bir kavramın etkisi olmalı, vurucu olmalı. Yani mesele sadece akademik olarak doğru olanı bulmak değil. Mesele dünyayı kavrayışımızı kökünden sarsacak, bize daha derin bir içgörü verecek kadar güçlü kavramlar bulmak ve kullanmak. Size yeni bir şey göstermekten öte, bildiğiniz her şeyi sorgulatan bir kavram.
Belki de buradan almamız gereken en önemli ders bu. Bir sonraki sefere bir araştırma konusuyla, hatta günlük hayatta bir sorunla karşılaştığınızda hemen cevapları aramaya başlamayın. Önce bir durun ve kendinize şunu sorun. Bu manzarayı görebilmek için hangi teorik gözlüğü takmam gerekiyor?